Ya Sezgin abi tamam bak, bu ülkede bir adalet sorunu var. Ben bunu kabul ediyorum, daha önce de söyledim ama siz de sanki ülkede iyi giden bir tane şey yokmuş gibi isyan ediyorsunuz sürekli ya. E tamam, adalet öldü bu ülkede, okey. Ama ya bak mesela ekonomimiz. Ya ekonomi iyi gitmiyor mu Allah'ını seversen ya? Ekonomi, ekonomi berbat ama bak o konuda haklısın. Bak gerçekten elektriğe de gaza da suya da dün üçüne birden zam geldi. Valla Street Fighter'daki bu Ryuken gibi üçlü combo Ryuken çektiler. Peki bir dakika, bir dakika. Peki sağlık sistemimiz. Ona ne diyeceksin acaba? Ya bak Sezgin abi, tüm Avrupa ülkeleri yüz sterline yüz euroya ya korona aşısı yaptılar para karşılığında ya. Bizim ülkemiz aşıları bedava yaptı ya. <laughs> Ya bu kadar da nankör olmayın ama ya. Ne? Batı ülkeleri bedava mı yaptı korona aşısını? Ama reis para karşılığı yaptılar dedi ya. Ne? Aynı yalanı tekrar tekrar söylemeye devam ediyor reis. Ya tamam bak, sağlık sistemimiz berbat Sezgin abi. Onu ben de kabul ediyorum. Abi peki eğitim? Ha? E bak, eğitim sistemimiz iyi bak şimdi. Bak eğri konuşup doğru oturalım Sezgin abi. Eğitimde süperiz valla. Ne? Milyonlarca genç başka ülkelerde eğitim almak, hatta yaşamak için gece gündüz dua mı ediyor? Ha. A- ama bir dakika bak. O zaman din diyanet konularında çok iyi Sezgin abi. Kendi ağzınla söyledin, ağzından kaçırdın. Milyonlarca genç AK Parti iktidarı sayesinde gece gündüz dua ediyormuş işte, ne güzel abi. Ateist deist sayısındaki artış A K P iktidarında rekor üstüne rekor mu kırdı? Dindar görünümlü A K P'liler dini ülkeye dar mı ettiler? He. E tabi bu senin düşüncen abi. Saygı duyuyorum ama. Bu arada düşünce demişken abi, yani düşünce özgürlüğü konusunda, fikir özgürlüğü konusunda gayet iyiyiz ama ülke olarak. Değil mi? Mesela ha Finlandiya ha Türkiye. Herkes dilediğini dilediği gibi dilediği şekilde dile getirebiliyor. Dili dili. Puh. Ee, mesela yeri geliyor ben de eleştiriyorum abi A K P'yi. Ee, <laughs> A K P'yi eleştiriyorum falan deyince böyle ağzım dilime dolaştı gerçi ama mesela reisi de eleştiriyorum abi ben, sıkıntı yok yani her türlü. Açık söyleyeyim mesela bak iki bin onlardan sonra çok bozdu A K P abi. Gerçekten herkes makam mevki delisi, para manyağı oldu. Suç şebekesine döndü abi A K P. Açık konuşuyorum abi. Sedat Peker'in anlattıklarına baksana abi, gözünü, gözünü seveyim ya. Biri de çıkıp hayır söyledikleri yalan diyebiliyor mu abi? Teşkilatta söyleyemiyor abi. Bunların hepsi şerefsiz, yemin ediyorum bak. Tepeden tırnağa hepsi mafya oldu bunların, yemin ediyorum bak. Allah bunların bin belasını versin ya. Reisinden veyisine kadar, zırvasından zirvesine kadar alayı hırsız bunların abi, yemin. Ne çabuk geldiler ya. Ee, abi sen şimdi kapat. Ben daha çünkü Silivri'ye çanta hazırlayacağım. Anladın mı? Temiz don, atlet falan lazım, çorap falan. Onları ayarlamam lazım. Gördüğün gibi en azından düşünce özgürlüğü konusunda hiç de fena değiliz abi. Ya en azından ben söyleyeceklerimi söyledim. E, bu arada benim kapatmam lazım abi. Polis abiler kapıya geldi. Evet. Hadi Allah'a emanet ol. E, Silivri'ye ziyaretime gelirsin artık. Tamam. Neyse hadi ben kapattım. Ofisin kapısını kıracaklar şimdi. Hadi, hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol. <clears throat> Demek ki adalet ölünce her şey ölüyormuş.